Benden sevgi değil canım istesen, boynum kıldan ince,
Pazartesi sabahı Almanya.
vur gitsin beni.
18 derece şu anda Frankfurt.
Boynum kıldan ince, vur gitsin beni. Ömrüm hep kış oldu, bahar ne gezer.
Aha, lambaya yeşil hemen yandı. Nasıl oldu öyle ya? Normalde beklerdik burada.
Soldu çiçeklerim, kır gitsin beni.
Yürü lan. Çabuk ol.
Soldu çiçeklerim,
Evet, burada bekliyoruz.
yol gitsin
İyi, daireyi çıktık.
beni. Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki?
Frankfurt'un doğusu burası.
Sen de bir kenara at, at gitsin beni. Her gelen yakıp da kavurdu beni.
Az kaldı iş yerine. 200-300 kilometre kaldı.
Savur küllerimi, yak gitsin beni. Savur küllerimi, yak gitsin beni.
Lambalar bugün bizden yana. Hiç fazla beklemiyoruz. İyi.
Felekle kaderim bir oldu vurdu. Sen de yerden yere vur gitsin Beni. Sen de yerden yere
Türkiye'dekiler şu yolları görse inanmazlar Almanya yolu diye. Delik deşik.
Yanıma yaklaşma, dertle dolu.
<laughs> Avrupa'nın her şeyi de dört dörtlük değil yani.
Sen de uzaklardan sevgisin beni. Sen de uzaklardan sevgisin beni.
Ha benim iş yeri işte burası.
Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Sen de bir kenara at, at gitsin beni. Her gelen yakıp da kavurdu beni.
Tamam. Geldik, hadi hayırlı olsun.
Savur.